La uzun bana. Efendim Cevdet amca?
Şevkat, seninle paylaşmak istediğim çok önemli bir husus var.
Tabii buyurun dinliyorum.
Ya şimdi hemen konuya girmek istiyorum evladım. Şevkat, biz Marika Hanım'la evlenmeye karar verdik.
Ma bizim Marika, Marika Hanım. Allah Allah. Biz, ha Marika abla evleniyorsunuz ya. Ha. Ev, Allah Allah ya. Çok ha, iyi, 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 güzel. Vallahi hayırlı olsun. Çok ha, şey olmuş ama iyi güzel yüz, e, evlenin güzel sonuçta yani ev, evlilik kutsal e, bir, yani çok hayırlı olsun. Çok tebrik ederim. E, Allah inşallah bir yastıkta koca e, hay, hayırlı olsun. E, iyi güzel. Şey, e, Cev, alo Cevdet amca orada mısın?
Buradayım, buradayım.
E, iyi, iyi. Şey, e, tarih falan belli mi?
Yok, henüz bir tarih falan yok. Yani bir karar vermedik henüz. Kimsenin haberi yok zaten. Bir tek sana söyledim Şevkat. Ya bu konuda bir maruzatım var. Senden bir ricada bulunmak istiyorum.
Tabii tabii buyurun başımın gözünün üstüne buyurun.
Sağ ol Şevkat. Senden de bunu beklerdim yavrum. Sana bir çırpıda söyledim ama Esin'e nasıl söylerim onu da bilemiyorum. Esin ne cevap verecek çok merak ediyorum.
Ha tamam, tamam, tamam ben ona bir münasip ortam ayarlar söylerim. Ben de o, merak etmeyin.
Sağ ol Şevkat'ciğim. Çok teşekkür ederim yavrum. Senden bunu bekliyordum. Ee, sağ ol. Bak senden haber bekliyorum, tamam mı?
Tamam ben e, haber veririm. Oldu. İyi günler. Allah Allah. Ha bunlar ne ara bu kadar? Lan Cevdet amca var ya sende. Marika Hanım da az değil ama. Marika abla da az değil. Vallahi az değil.
Şevkat?
Müsait miydin? Misafir kabul ediyor musun?
Sen misafir misin ya? Hadi gel.
Ha yok, ben amokachi için dediydim.
O da misafir değil. Hadi gelin. Kahve yapayım mı sana da?
E yok, akşamlar içmiyorum sağ ol. Oğlumun haline baksana ya. Bir tuhaflık var, sanki bir hasta olmuş gibi.
Bir şey yok gibi normal görünüyor. Belki uykusuz falandır. Şimdi mevsim geçişi var ya, onlar da etkileniyor olabilir. Ama için rahat etmiyorsa bir veterinere falan götür istersen.
Ya aslında bana biraz psikolojik gibi geldi.
Psikolojik.
Evet. Ya şimdi bizim bir Nazife vardı kümeste. Çok güzel bir tavuktu ama. Kerata da ona çok aşıktı. Sonra bu Nazife bir anda ölünce bu böyle bir mahzunlaştı yani. Şimdi o geldi aklıma. Bakma ya aslında bunlar da insan gibi bir yerde.
Hiç bilemedim şimdi, olabilir. Yani ara sıra Nazife'yi düşünüyor olabilir. Dediğin gibi horozlar insanlar gibiyse sonuçta insan sevdiğini hiç unutmaz, değil mi?
Öyle öyle tabii. He yani ne bileyim. Yani ölenle ölünmüyor sonuçta. Ha yani o kadar tavuğun içinde yaşıyor. Şimdi bu Nazife'nin yasını tutsa ne olur, tutmasa ne olur? Kime ne faydası var?
Yok canım, Amokachi'nin öyle yas tuttuğu falan yok. Sen her sabah gidip kümesten bir sürü yumurta toplamıyor musun?
Canım o ama duygusal bir durum değil yani. O hani vazife gereği.
Bir şey yok onun ya, üşütmüştür o. Dur ben bir muayene edeyim onu. Amokachi, böyle ağrı var mı canım? Yok, peki. Şöyle? Yok, anlıyorum. Bir gaganı açar mısın lütfen, kursağına bakayım. Belki bademcikleri falan şişmiştir çünkü. Ü de bakayım. Ü.
Git. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Şuraya iki dertleşmeye geldik hemen cıvıtıyorsun ha. Boş ver oğlum boş ver. Kadın işte.
Ha sen dertleşmek istedin. Yoksa bu Nazife senin sevgilin miydi? Yani tavuk üzerinden sen onu mu anlatmaya çalışıyordun?
He tavuk üzerinden kendimi anlatmaya. Subliminal mesaj veriyordum. Ya kızım tat tuz bırakmadın insanda ya. Yok abi vallahi seninle bu gece muhabbet falan edilmez ya. Tat bırakmadın insanda. <clears throat> ee, Esin. Ya geçen e, Cevdet amcayı gördüm de. Ya hali bana biraz bir garip geldi ya. Yani bir tuhaflık vardı. Sanki böyle keçilerin ipini biraz böyle bolartmış gibi yani. Sanki biraz bağımsız takılıyordu keçiler.
O ne demek ya?
Ee, yani e, sanki böyle biraz böyle serbest dolaşan keçi gibilerdi. Yani biraz böyle bir firar eylemindelerdi sanki keçiler.
Şevkat ne demek istiyorsun sen? Saçma sapan konuşuyorsun.
Baban keçileri kaçırdı gibi geldi bana diyorum.
Ne alakası var canım? Babam niye keçileri kaçırsın? Ben daha geçen gün gördüm babamı. Babam gayet iyi. Hiçbir şey yok babamın.
İyi tamam. Gel gidelim. Bakalım bir ziyaret edelim dükkanda. Kendi gözlerinle gör.
İyi tamam. Ay. Ne oluyor ya?
Ben bir şu cumaya bakayım geleyim de şunu sepetleyeyim. Ondan sonra e, şey yapar çıkarız olur mu?
Tamam ben hazırlanayım inerim.
Tamam.
Kesin ben uyurken kaçırdım, bastı gitti bu ya. Şevkat! Şevkat! Ah sen niye uyuyorsun Cuma Efendi be ya? Sen niye uyuyorsun be ya? Sen...
Ne böğürüyorsun lan deli dana gibi?
Kaçmadın sen be ya.
Niye kaçayım oğlum? Kovalayan mı var?
Yok yani şimdi üç milyon paraya çöktün ya, kesin kaçmışsındır diye düşündüm de... Sende bir tuhaflık var be ya.
Esas sende bir tuhaflık var. Ama merak etme benim ellerim şifalıdır. Şimdi senin buradan bir iki kritik noktana şöyle bir dokunurum hiçbir şeyin kalmaz.
Şey bileti buldun mu acaba?
Yok bulamadım.
Hmm, çok iyi numara bak. Vallahi bravo. Bize bileti bulamadım, kaybettim deyip parayı tek başına çekeceksin. Üç milyonu çıtır çıtır yiyeceksin. Yemin ediyorum benden daha akıllısın ha.
Şimdi sen bana bir I Q testi yaptın ha ayaküstü.
Ha işte.
İyi. Şimdi ben de sana bir I Q testi yapacağım. Şimdi üçe kadar sayacağım.
Evet.
Hı. Üç dediğimde hala buradaysan tam bir geri zekalı olduğun tasdiklenecek.
Niye ki?
Şöyle.
Bir.
Ay! Yok şey tamam.
Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Babamın misafiri var ya. Biz gidelim sonra tekrar geliriz.
He, misafiri var. Bak bakalım kimmiş misafiri.
Yani musikiyi dinlemek eskilerin deyimiyle benim gibi kafa dengi insanlar bulduğunuz zaman hiç de yalnız değilsiniz.
Şevkat, babam kiminle konuşuyor?
Dedim sana kızım. Cevdet amca inceden kristali çizdirdi galiba.
Şevkat, babam heykelle konuşuyor şu anda.
Heykelle konuşuyor tabii. Ama sen onu bir de gramofonla konuşurken gör. Aman Allah, bir muhabbet, bir sohbet tadından yenmez vallahi. Gel hadi gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.